Evet, bugün Ahmet dayımlara davetliydik. Buraya geldik. Kızlar bize yemek hazırlıyorlar. Salata. Şu an Habibe'yi görüyoruz. Kolay gelsin.
Ederim.
Şenay yengem mangal başında nefis kokular içerisinde bize yemekler yapıyor. Mustafa da köpeği seviyor. Mustafa. Mustafa.
Ha, yok korkma oğlum, korkma.
Mustafa.
Ha, evet bak değil mi?
Bak nasıl duruyor.
Mustafa.
Çocukları çok seviyor.
Mustafa. Bakar mısın bana?
Bak anne.
Bir şey yapmıyor mu köpek?
Yapmıyor.
Isırmaz mı anneciğim? Ne yapar?
Isırmaz, ısırmaz annesi. Sen de sevebilirsin.
Öyle mi?
Kuyruğu da bile var.
Kuyruğu bile var. Yalı, ay yalayacak galiba seni. Yalasın mı?
Öpecek galiba seni Mustafa.
Mustafa bugün rekor kırdın.
Öpsün mü?
Küçük köpekler de <laughs> ay Mustafa onu öpecek.
Hı hı.
Aman şeytan kulağına kurşun.
Ya.
Evet. Tatlı köpek, cici köpek.
Ahmet dayımın bahçesini izleyelim şöyle. Allah'tan bugün güneş açtı da Fransa'da bahçede durulabiliyor.
Ha, yoruldu oturdu gördün mü?
Ay Mustafa.
Sev oğlum, yoruldu.
Sen sevdin mi bu köpeği? Adı neymiş sordun mu köpeğin? Adı neymiş köpeğin?
Ayağına basma acımasın oğlum, tamam mı? Bak köpeğin ayağına basma, tamam mı? Jolie'ymiş değil mi? Köpeğin adı.
Adı Jolie.
Jolie.
Ha kızım.
Ha. Şerefe yapmıyor musun?
Evet, iki Haziran iki bin altı Şenay yengemin yaptığı lezzetli yemekleri yemek
Şişe boş bardağı sıcak. Bak ben ben dayıyla yapıyorum bak
Türkiye'ye
için.
büyük dayıyla. Ha böyle çin çin yapıyorum.
sevgiler, selamlar. Tanıdık tanımadık herkese.
<laughs> Sağ ol, teşekkürler.
Buyursunlar gelsinler onlar da. Ama yazın gelsinler.
Sağ ol, herkese yeter.
Herkesi bekliyoruz.
Vallahi
Yağmurlu havada gelmesinler.
biz geldik.
Allah'tan bugün hava güzel de şu bahçenin tadını çıkarıyoruz.
Dibimiz dondu vallahi.
Vallahi.
Şöyle güzel güzel yemekleri sofraya gerçi.
Bu an en güzel anımızdı yani. Çünkü Paris'teki geçirdiğimiz <laughs> yağmursuz bir günümüz.
<laughs> Değil mi? Vallahi öyle. Hakikaten öyleydi.
Bak güneş gözlüğü bile var.
Abi şöyle Şakir yengem, Habibe güzel kızımız
Güneş gözlü bak bilerek takıyorum bunu da buraya. Gözlüğü bugün ilk defa çıkarttık.
Herkese çok çok selamlar bizden.
Teşekkür ederim.
Tüm ailelere diyelim, <laughs> öyle gitsin.
İleteceğiz. Herkes sizi izleyecek. Ellerinize sağlık, teşekkür ederiz.
Ama seni çekmeyecekler, siz, seni de çeksinler.
Benim sesimi duyuyorlar. <laughs>
<laughs>